Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz, paylaşımımız eşcinsellikle ilgili. Eşcinsellik bir hastalık mıdır? Bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Hani son günlerin popüler konularından birisi Diyanet İşleri Başkanı eşcinsellikle ilgili bir şeyler söyledi. Ve bunun üzerine Ankara Barosu Diyanet İşleri Başkanı aleyhinde bir dava açtı. Sosyal medyada eşcinseller bu konuyla ilgili paylaşımlar yapıyorlar. Herkes bir şeyler söylüyor. Uzman olarak ben de kendi görüşümü, salt kendi görüşümü sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle eşcinsellik hastalık mı değil mi sorusundan daha ziyade eşcinsellik nasıl ortaya çıkar? Kısaca bunlardan bahsedeyim. Ondan sonra siz de kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Şimdi yirmi yedi yıllık psikoloğum, yaklaşık bin dokuz yüz doksan üç yılından mezun oldum. O zamandan bu zamana kadar insanlarla çalışıyoruz. Aynı zamanda cinsel terapistim. Cinsel problemlere de bakıyorum. Binlerce danışanım oldu. İnsanlarla çalıştım. Yani tecrübe ettim, deneyimledim. Kliniğimde insanlarla konuştum. Şimdi eşcinselliğin birçok alt boyutu var. Çocuklarda e, bu cinsellikle ilgili yaklaşımlar e, genelde beş altı yaşlarında başlar. Çocuk cinselliği merak eder. Bizim fallik dönem demiş olduğumuz dönemde başlar. Cinselliği merak eder. Şimdi öncelikle yanlış cinsel eğitim çocukların eşcinsel olmasına yol açabiliyor. Yanlış cinsel eğitim. Bir tanesi bu. Nasıl? Siz kız çocuğunu erkek gibi, erkek çocuğunu kız gibi yetiştirirseniz, evet, çocuğunuz eşcinsel olabiliyor. Hatta e, Sakız Adası ile ilgili bir e, hikaye anlatılır. Sakız, sakız e, puştu derler, affedersiniz. Sakız pezevengi derler. E, buna benzer bir deyim var. Ben çok haz etmesem de böyle bir deyim var. İnsanları yaftalamamak lazım. Geçmiş yüzyıllarda erkek çocuklarını kız gibi yetiştirip onu da saraylara satarlarmış. Yani saraydaki padişahlara, sultanlara geçmiş yüzyıllarda diyelim işte Romalılar döneminde ve ondan sonraki dönemlerde böyle bir yaklaşım var. Yine Endonezya'nın bazı bölgelerinde bazı erkek çocuklar bayan gibi yetiştiriliyor, kız gibi yetiştiriliyor. Büyüdüğü zaman fuhuş yaptırılıyor. Onların da müşterisi var kendilerine göre. Şimdi yetişme tarzı şimdi toplumda vardır işte kız İsmet, kız Selim dersiniz. Çocuğa böyle bir lakap takarsınız. Aa, aynen kız gibi, aynen kızlara benziyor gibi söylersiniz. Ya da erkek Ayşe, erkek Fatma gibi deyimler çocuğun bilinçaltına yerleşebiliyor.
Ve bu çocuk bir süre sonra yani eşcinsel eğilimler göstermeye başlıyor. Şimdi bizim doğuştan getirmiş olduğumuz bir cinsiyetimiz var. Bir de psikolojik algımız var arkadaşlar. Psikolojik ve sosyolojik algımız var. Bakın cinsiyetle ilgili. Yani erkek olarak doğmuşsanız erkeğin erkek gibi yetiştirilmesi. Bu iki cinsiyetin bu şekilde oturması lazım. Böyle çarpık çurpuk olursa, yani siz erkek çocuğunu kız gibi, kız çocuğunu erkek gibi yetiştirirseniz biyolojik cinsiyetle psikolojik cinsiyet algısı uyuşmazsa, böyle simetrik olarak oturmazsa, bu şekilde oturmazsa, böyle oturuyor şu anda, böyle çarpık çurpuk olursa o çocuk eşcinsel olabiliyor. Bir. Bir başkası rol model. Evde çocuğun örnek alacağı, erkek çocuğun örnek alacağı baba figürü yoksa, kız çocuğun örnek alacağı anne figürü ya da abla figürü, teyze figürü yoksa, o çocuk, kız çocuk erkek erkeği babayı rol model alırsa, erkek çocuk da anneyi rol model aldığı zaman bakıyorsunuz eşcinsel eğilimler ortaya çıkabiliyor. Yani rol model farklı ise, yanlış ise eşcinsel eğilimler ortaya çıkabiliyor. Benim mesleki tecrübem bunlar. Bir başkası çocukluk döneminde cinsel istismara uğrayan kişiler eşcinsel eğilim gösterebiliyor. Yani erkek çocuk tacize uğramışsa, tecavüze uğramışsa şöyle düşünmeye başlıyor. Aa, demek ki ben kızım, ben kadınım, bana bu yapıldı. Kız çocuk aynı şekilde e, cinsel tacize uğradığı zaman aa demek ki ben erkeğim gibi bir süre sonra bakıyorsunuz e, eşcinsel eğilimler gösterebiliyor. Mesela eşcinsel eğilim olan insanlar bakın birçoğu çocukluğunda cinsel istismara uğramış insanlardır. Bu da işin başka bir boyutu. Cinsel istismar da buna yol açabiliyor. Bir başkası doğuştan genetik olarak çift cinsiyeti doğan insanlar var. Yani çift cinsiyet, hem erkeklik organı hem kadınlık organı, ikisi de var ama gelişmemiş. Buna daha çok hünsa denir bizim tabirimizde. Hünsa diye geçer bunlar. Bu da farklı bir yaklaşım. Ya da çocuk insanın, çocukların bedeninde hormonal anlamda bazı sıkıntılar, arızalar vardır. İşte kız çocuğunun bedenindeki erkeksi hormonlar fazla salgılanır. Erkek gibi bir kız olur. Erkek çocuğunun bedenindeki kadınsı hormonlar fazla salgılanır. Kız gibi kadınsı davranışlar, feminen davranışlar göstermeye başlar. Bu da bir e, eşcinselliğe yol açabiliyor. Eğer hastalık diyecek olursak, şahsen benim şahsi düşüncem, doğuştan yani hormonal bozukluktan kaynaklanan kişilere evet ne diyebiliriz? Kardeşim böyle bir eğilim bu hastalıktır diyebiliriz. Diğerleri de yetişme tarzından kaynaklanan bir şey. Şimdi doğuştan hiçbir insan eşcinsel olarak doğmuyor. Benim gördüğüm, bildiğim yok öyle bir şey. Bakın doğmuyor. Muhakkak bir arızadan kaynaklanıyor. Ya erkek cinsiyetiyle doğuyorsunuz ya kız cinsiyetiyle doğuyorsunuz. Böyle bir özellik var. Şimdi burada Doğada, tabiatta çift cinsiyetli varlıklar var mı? Var evet. Canlılar var mı? Var. Mesela bazı kertenkeleler mevsimine göre erkek rolünü oynayabiliyor, erkeksi hormonlar salgılayabiliyor ya da e, kadınsı hormonlar, dişi hormonları salgılayabiliyor. Yani bir dönem bakıyorsunuz kertenkele erkek, diğer mevsim bakıyorsunuz kertenkele, aynı kertenkele dişi. O da var yani. Tabiatta buna benzer şeyler de var. Ha, bu doğal mıdır, fıtri midir? Ben bir şey diyemiyorum. Fakat psikolojik anlamda kişi, kişi ben eşcinsel olmaktan nefret ediyorum, ben eşcinsel olmak istemiyorum diyorsa yine benim şahsi düşüncem, bunu bir hastalık olarak değerlendirmek lazım. Ama kişi ben halimden memnunum, ben bu benim tercihim diyorsa ona da saygı duymak lazım. Ona da bir şey diyemeyiz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim eşcinsellik bir hastalık mı? Burada burada kriterimiz ne olacak arkadaşlar? Bakın şu anda hangi yılı yaşıyoruz? iki bin yirmi yılını, yılını yaşıyoruz. Bir Çinli diyebilir ki arkadaş hayır. Bana göre iki bin yirmi yılı değil. Niye? Bizim, bizim takvimimizde der. Şu anda beş bin senesindeyiz. Tavşan yılı der mesela. Çinlilerin takvimleri farklı sevgili arkadaşlar. Şimdi bu iki bin yirmi nereden geliyor? Hristiyanlar Hazreti İsa'nın doğum tarihini milat olarak kabul etmişler. Bakın kriter olarak kabul etmişler. Milat. Demişler ki doğumdan önce, doğumdan sonra. Kaç sene olmuş doğalı? iki bin yirmi sene olmuş. Müslümanlar hicri takvimi kullanıyor değil mi? Orada milat ne? Peygamberimizin Mekke'de Medine'ye hicreti. Hicret milat olarak kabul edilmiş. Yani biz eşcinselliğin neye göre hastalık olup olmadığına karar vereceğiz. Şimdi dini inanç ne diyor? Sapıklıktır diyor. Eşcinselliği bir hastalık olarak ya da doğal bir olay olarak kabul etmiyor arkadaşlar. Bakın. Eşcinsellik doğal değildir diyor. Sonradan ortaya çıkmıştır ve sapıklıktır diye değerlendiriyor. E, birçok toplumda örf, adet, gelenek, görenek ne olarak değerlendiriyor bunu? İşte sapma olarak, cinsel sapma olarak değerlendiriliyor. Yani biz de psikolog olarak hastalık mıdır derseniz ben şahsi, şahsi düşüncem dediğim gibi eğer kişi bundan bir rahatsızlık duyuyorsa, tedavi olmak istiyorsa tamam gel diyoruz, biz sana yardımcı olabiliriz ama ben halimden memnunum diyorsa ona da bu da senin tercihindir diyebiliyoruz. Yani bu konuda kesin bir teşhis, benim şahsi düşüncem teşhis koymamız mümkün değil. Ama eşcinsellik yine benim şahsi düşüncemi söylüyorum. Doğuştan getirmiş olduğumuz doğal bir özellik değil. Daha çok yüzde doksan küsür sonradan kazanmış olduğumuz bir özellik. Yani e, demin bahsetmiş olduğum alt boyutlar e, eşcinselliği etkileyebiliyor, tetikleyebiliyor.